Merhabalar. Ben çok sıkılıyorum. Telefondan birazcık oyun oynayayım. Of, canım da çok sıkılıyor. Aha, ben bir şey buldum. Şimdi hemen bir şey alacağım. Alo.
Alo.
Ben böyle açılan ama kapalı değil. Açılan bir tane paket alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Tamam, kaç TL eder?
Bakayım fiyatına. Düt düt. 50 TL.
Tamam, hemen getirin, ben de parayı vereyim.
Tamam, hadi bay bay.
Bekleyelim bakalım ne zaman gelecek. Oo, ne zaman geldin sen? Hadi çekil önümden. Al parayı da verdim, 50 TL. Hadi şimdi git. Geldi. Bekleyin bir dakika, ben geliyorum. Arkadaşlar, ben tek başıma açamam ki. Viyan'ı da çağırayım o zaman. Tıt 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 tıt. Alo Viyan.
Efendim Asmi?
Yanıma gelir misin? Paket atacağım da.
Açıp kapanık mı?
Efendim?
Yani açılıyor mu yoksa kapanıyor mu?
Açılıyor.
Tamam, hemen geliyorum.
Kaçın. Zilin çalmasını bekleyelim. Bakalım.
Ding dong, ding dong.
Öylece. Ne zaman geldi? Ben daha telefonu oynadım. Neyse, ben bir onu getireyim. Gel bakalım, gel gel.
Sen video mu çekiyordun?
Evet. Arkadaşlar da bizimle açacak.
Bir dakika, bu telefon benim mi? Bekle. Nerede aldın?
Senin değil, benim telefonum bu arada.
Bir dakika. He. Hakikaten değil mi?
Deli bu çocuk.
Alo.
Hadi açalım.
İlk önce arkadaşlar şuraya bakalım.
Açmayacak.
Asmin annen diyor gelsin gidecek mi yoksa?
Yok.
Şimdi hemen bir dakikalığına gidiyoruz.
Yok diyor.
Arkadaşlar şimdi geldik.
Ben dedim tamam.
İlk önce şuraya bakalım hemen.
Ben demek çok alıştım. Hiç söylemiyor ki yani.
Bunun adı neymiş?
Bunu tamam diyor. Keşke söylemese söylemesin ama.
Bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan okuyayım.
Bakalım.
Teker vız. Burada ters gözükebilir ama bize göre düz.
Ya ben çocukları yıkadım dedim ben de yıkanacağım dedim.
Teker vız.
Hiç bu vücudum hepsi de boyadı şey.
Evet.
Hemen ne yapacağız?
Açalım.
Çocuklar diyorum ya benim için üzerime geldiler, beni yazdılar.
Arkasına bakalım. Arkasında bir şey var.
Ben de onları yazdım üzerime kalın.
Bir dakika dur, gözükmedi.
Diyor ki
Onları yıkadım. Onları yıkadım kendim yıkamadım.
Hangisi yoruma yaz?
hangisi yoruma yaz?
Her yerim boya, her yerim sırtım, kollarım, her yerim kara.
Hangisi yoruma yaz? Bunlardan hangisi arkadaşlar?
Arkadaşlar bu mor hariç
Hiç kalmadım.
Onlar
ikisinden biri.
Hiç yıkanamam.
söyledi, onlar söyledi.
Halim yok, halim yok.
Videoyu kapatınca onlar söyledi.
Yok da keşke olsa yıkanırdım.
Bu hariç.
O yüzden.
Bunların ikisinden biri. Yorumlara yazın.
Bu arada şimdi başlıyoruz. Bu arada bu telefon aslında gel biraz. Gel. Bu telefon değil.
Şey var.
Bu bir savaş kuşu. Ve biz çöplerden bulup yapıyoruz.
Tamam nana be eren mali, be eren mali.
Makarna poşetinden yaptık. Tat.
Neyse, boş verelim.
Ben de hasta olduğumu da tam
Şimdi bunu çık.
Hemen açıyoruz Viyan.
nana da.
Oo. Burayı aç en son. Böyle bir gökkuşağı var.
Şimdi size böyle gökkuşağı var. Gözünüzü renklendirsin diye ilk videoda.
Tamam ben
Evet şimdi burada bir yazı var. Arkadaşlar 1 milyon olalım mı? Arkadaşlar 1 milyon olalım mı yazıyor.
Kay birazcık kay.
Bu ne? Olabilir.
Kaybediyor. Bir dakika.
What?
Nerede o ver? Bu galiba buradan çıktı. Şimdi ilk önce şunu ben çok merak ettim. Ben bunu hiç hatırlamadım.
Açalım beraber. Aç.
Oo. Yılır.
Açalım. Aa!
Yırtmasaydın keşke.
Şunlara bakın.
Renkli renk. Şu önünden de çevir, şuradaki rengi görsün. Şu en çok renkli.
Para. Çok güzel. Bunu açalım sonra. Ay bunu açalım bence.
Aa.
Şuna bak, ben yapabilir miyim?
Arkadaşlar İlk önce şuradan katalım.
Bakın şu an keltoş ya. Şu an keltoş ya arkadaşlar.
Keltoş.
Şu an keltoş, şimdi keltoş değil olacak.
Yani şu anda saçı var. Şimdi saçı olmayacak arkadaş.
Saçı olacak.
Öf. Aklım gitti. Saçı olacak.
Saçı oldu. <laughs> Keltoşken saçı oldu böyle arkasında. Böyle böyle keltoş.
Çok güzel bir şey yapmışlar. Çok beğendim.
Vallahi Geçelim buna.
Akıl gücü çok iyi.
Şimdi bunu açıyoruz. Başka bir tane daha var mı?
Yok.
Şurada var.
Yok. Onu buradan çıktı ya.
Heh.
Şunları şu kenara katayım ki.
Son kalan şey bu. Burada lütfen aç yazıyor arkadaşlar. Burada da
Ben açabilir miyim? Ben açabilir miyim?
Burban aç. Ne yazıyor?
Buradan aç.
Buradan aç. Tamam.
Burban değil. Oradan.
Okuyamıyorum, ne yapayım? Hemen bakıyoruz. Burada bir dönerimiz var.
O en son, en son, en son, o en son. Şu kartları göster.
Tamam, en son açalım.
İlk önce o kart. Şurada.
Şuna bak. Şöyle bir kedi var. Sonra şöyle bir şey var. Bakalım burada ne yazıyor?
Asmin annen diyor Asmin eve gel.
Orman, abone ve like.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam.
Arkadaşlar sonra böyle bir şey var. Üstünde lütfen abone ol yazıyor ve sinirli bir tane yüz var. Diye en sonuncusu geliyor. Arkadaşlar bunun içinden ne çıkacağını bilmiyorum.
Bir dakika. Bir dakika.
Açtım.
Bir şey var mı? Çok az.
Oh my god. Bu ne?
Galiba yüzük. Parmak lazım galiba. Parmak lazım.
Parmağı kaybettim.
Aa, parmak buradaymış. Gördüğünüz gibi. Onlar görmüyor. Arkadaşlar bir dakika.
O da evet, sonra böyle bir yüzüğümüz var.
Evet arkadaşlar. Onlar görsün.
Böyle bir parmağımız var.
Yapıştır aslında, yapıştır.
Tam yapıştırayım.
Bu kim yedi?
Ben yedim.
Nerede?
Nereden senin de?
Kim aldı? Evet arkadaşlar.
Ben aldım.
Bu nerede?
Sana ne?
Evet arkadaşlar
Böyle.
Sana ne?
Telefon biraz
böyle.
Söylemek istemiyorum.
bulanık çekiyor ama ben efekt atacağım.
Bu
Hayır canım.
Asmin getirdi, Asmin ve Viyan dediler.
çekmiyor galiba. Böyle bir yüzük şeyi yap.
Gidin Asmin ve Viyan getirdi.
Yüzük oldu. Şimdi bugünlük bu kadardı.
Evet arkadaşlar çok yoruldum.
Şimdi şu kartları göstereyim bir daha. Kaldı bir konu. Şurada da kedi var.
Ben burada paket yapalım mı?
Yaparız. Bir dahaki videoda onları yaparız. Arkadaşlar Çekil bir dakika.
Squishy.
Burada da kartlarımız, kanalıma abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.